Vadisi Düğü burası. Sular Vadisi Sivyer Düğü'ye geçiyor. Toplam 45 kilometrelik bir proje. Sayın. Büyük köprüye geldik. Sen köprüye geldin. sazlıdere balajından ben mansabında olan köprü 860 metre uzunluğunda olacak. kendi sınıfında Türkiye'nin en büyük köprüsü olacak Sayın Cumhurbaşkanı. Vaz edeceğiz onu size. Şu iki tane büyük ayak, iki ayak arasındaki açıklık 440 metre. Ey kaskılı dediğimiz bir köprü sınıfı. Kaplalı değil de ey kaskılı dediğimiz. Biraz Yavuz Sultan Selim'e de biraz benziyor. Şu iki ayak. güzergah da iki ayağın arasından barajdan kuzeye doğru devam ediyor. İstanbul kanalının güzergahının şu an tam üstündeyiz. kapalı Isparta Kulu arasının metrosunu gölün altından e, devlet derme tünelle geçirdik Bu da yine Kanal İstanbul'a göre yaptığımız projelerden bir tanesi. Onu bitirdik. Kısa kısa iki sunumla size bilgi arz etmek istiyoruz. Bir tanesi Kanal İstanbul'un kendisidir. Etikimler bu işine başladı. Bu günlere kadar getirdik. Malzemeler, madenler, artık nadir metaller dünyanın her tarafına yayılıyor. Doğudan iyi bir liman olduğunu düşündüğümüzde, Karadeniz'de 50 milyonluk, 100 milyonluk, 140 milyonluk yani yıllık erişilen tonaj olarak ifade ediyoruz ki Karadeniz'i dünyaya açacak yok bizden geçiyor. Burası e, bir su yolu ya da ne bileyim yeni çöyle ya da ne bileyim Haliç'e girsek e, o, e, şeyde e, Şişhane ile Süleymaniye'nin metro istasyonlarının zeminlerinde aynı gördük. Demek ki şunu ifade etmek Bu kırılganlık Boğaz'da bazı dezavantajlar doğurdu. Her gün İstanbul'da 54 tane iskelede efendim önünden çıkanlar tabi şöyle Beşiktaş'tan Beşiktaş'tan çıkanlar Üsküdar'a ya da Beykoz'dan e, İstinye'ye gibi. Dolayısıyla her gün 500 bin, 600 bin bir Rus gemisi, e, askeri gemiydi. Dolmabahçe açıklarında e, Bizim kıyı emniyeti onu ancak Kadıköy'ün açıklarında durdurabildi. Nasıl ki her şehrimiz bir çevre ulu istiyor bugün. Kamyon tanker girmesin diyor. Biz de İstanbul'umuza bu tankerler girmesin diyelim. Milyonlarımızı bu tehlikeli maddelerden ağır tutalım. Yani kanalımızın Diğer başka bir sürü kanalda farklı bir e, şeyi var efendim. Çıkış noktası var. E, bunda yani, efendim 45 kilometrelik bir e, su yolundan bahsediyoruz Bardak Kanları ile beraber. Bunun yüzde yetmiş Sayın Cumhurbaşkanı e, zaten su mecradır diyoruz. Ne demek? Örneğin, örneğin küçük çekmece göre zaten 8,5 kilometresi deniz, denizin parçasıdır. Su kaynağı da değildir. Durdur. Denizin parçasıdır. Örneğin küçük çekmece ee, Sazdelen arası bir e, altı kilometre su mecrağıdır. Hali e, hazırda zaten boğazda 12 saat yukarı gemiler e, geçer. 13 saatte aşağı geçer. Tek bir uzmanız vardır. E, burada 200'den fazla uzmanımız çalıştı. Her e, kaderedeki, her seviyedeki akademik insanlarımız Ankara'da, Mazur köyde bu bölgemizin, bu bölgenin en büyük hidrolik biz e, burada mesela e, ak büyülüklerine yarıştıran kalinin, su ameliyatlarının sahada e, zemini tanımlamak için gel, gerek coğrafi, e, sismik araştırmalar, elektrik dalgaları, suyun ateş yönü, e, hızı, e, karışımı, nasıl bir partikül taşıdığı yukarıda modellenmiştir, aşağıda da kanalla birlikte. Şunu e, e, bulduk efendim, e, Karadeniz e, malumunuz hep üstten Marmara'ya atar. Yani dünyanın kendi çekim kuvvetleri vesaireleri, karadeniz suyu. <laughs>